Bu ne yapıyor?
Abi sanki sen ne yapıyorsun asıl? Şunu kessene Allah için kes.
Ya ölmüyor ölmüyor ben, ben istemiyor muyum kesmek?
Vuruyorlar ya.
Tamam Berat, bundan sonra oyun sonuna kadar daha ölmek yok, tamam mı?
Tamam.
A few moments later.
O ne?
Vahşi? Vahşi? Abi bir de bir bile alamadım.
Milyonlara vurarak can çalıyorum. Aa!
Tamam.
Ya sen nereden çıktın, sokacağım fucking. Ya biz neyi yanlış yapıyoruz abi?
Herkese selamlar, selamlar, selamlar efendim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün Şanlı Türk her videonun altına yüzlerce <laughs> irithel yazmış. Gökhan şurada gösteriyor şu anda. yüz tane irithel yazmış ve bugün onun için irithel oynuyoruz. Sizin için ne oynayayım arkadaşlar? Yorumlarda en görebildiğim kahramanı çekmeye çalışacağım. Ekstra olarak yanımda evet kim var? O var. Berat var. Berat'cığım hoş gel gelmedin. Bu ne oğlum? Bu tip ne lan?
Hoş bulduk abi. Teşekkür ederim.
Oğlum yürüyüşünde güven yok lan. Videoyu beğeniyorsun.
Vergi ödüyorsun.
Senin yürüyüşünden bile güven alamıyorum artık Berat. Ya şu lanet çarı oynama demedim mi ben sana ya. Neyse. İrithel oynuyoruz abi. İrithel çok severek oynadığım e, nadir nişancılardan ve nişancı serisi başlatacağım. Oy o ne? Bu ara çok hasar yedi. Güzel. Nişancı serisi başlatacağım düşünmüştüm. Sonraki nişancı oynamamı istediğiniz kahraman... Aha. O ne? Onun şeyi yok ha. Vurdun ona. İlhamı da bastım.
Pek bir işe yaramadı sanki abi.
Nasıl yaramadı? Nasıl yaramadı?
İşte bu be.
He, nasıl yaramadı oğlum? Ben bunların hepsini hesapladım, kitapladım, ondan sonra yazara verdim. Sen şimdi sanıyorsun ben bu oyunu rastgele oynuyorum. Rastgele. Berat aradaş. Sen söyle bakayım bir nasıl söylüyorsun?
Rastgele yaşadık hayatı.
Arkadaşlar. Oo Berat o ne?
Çık çık tamam, çık.
Berat bir şey diyeyim mi? Sen şu lanet kendi çekme işlerini yapıyorsun da ben şu hemen altın almak istiyorum. Bir salarsa. İlhamım da geldi benim. Tehlikenin farkında mısınız chat? Ama sen bunu çalarsın ya. Uzaklaştırsam.
Geliyorum abi, sabret sabret.
Lan. Lan lan. Minyon keseceğim ben. Minyon keseyim.
Kuleden aldık o oldu. Oh be işte bu be. Ben de geldim.
Aldık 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 aldık. Bu ne?
E, ben de geldim.
Aha onun skill yok.
E,
Oğlum o beni nasıl kesti lan Berat? O hasar yetmemesi lazımdı.
bilmiyorum.
Berat sen de öldün. Allah bereket versin. Çok güzel. Çok güzel. Hiç sorun değil. Bir şey diyeyim mi? Berat. Kuleden on sekiz gold almıştık ya. Bitti oyun.
<laughs>
<laughs> Ya Berat oğlum ben ne güzel tek başıma videolarda ciddi oyuna odak. Ya şeyi görünce bir trolleşim geliyor, anlıyor musun?
Ne dedin? Ciddi mi dedin? Tamam işte.
<laughs> İşte bunu demeyecektim.
Tamam abi bekle.
Bu arada midde bir savaş var Berat, sen bir uğra istersen oraya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Berat bu çok kaşınıyor ya.
Ya abi bu adam geldi bana, bana geldi.
Kule.
Abi beni rapliyorlar.
Berat mesela neden girdik?
Abi bilmiyorum ki iki kişiyiz diye herhalde güveniyoruz birbirimize. Ama onu öğrendik bak.
Adamlar vuruyor sanki biraz ha.
Abi vuruyorlar ya.
Tamam Berat, bundan sonra oyun sonuna kadar daha ölmek yok, tamam mı?
Tamam. E tamam o zaman abi gel.
Gel.
Gel şunu al önce bir kilini al.
Bunu kes. Tuttum bunu. Harikasın Berat, direkt bize vuruyor.
Hayır hayır ben arkada şeyi tutmak istedim aslında. Kimi?
Tamam. Berat hız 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 ver. Aa bu kim?
Al. Kes o şeyi. Aa
Lan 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 lan. Devam devam devam, ilhamım var.
onu bozdum bozdum onun şeyini. Sanki çıkman lazım abi.
Ya ben çıkıyorum ben çıkıyorum. Orman keseyim, orman keseyim. Ben boş duranı Allah sevmez. Bu sebepten dolayı ben orman keseceğim. Abi oyun çok garip bir yerlere doğru ilerliyor. O sebepten dolayı ben samimi söylüyorum, oyuna odaklanıyorum. Yani abi yok.
Ben başlıyorum burada abi.
Ben de başlıyorum, ben de başlıyorum.
Ben başlıyorum.
Allah.
Abi gel de adam akıllı başlayak artık.
Moskova'nın farmı neden dört K'da benim üç bin? Neyse tamam, ben harbi harbi söylüyorum.
Abi
Bundan sonra bir kere daha ölmek yok.
tamam gel abi gel.
Enemy Rampage. Bir şey diyeyim mi? Rakip sanıyor ki şu an biz kazandık. Daha yeni başlıyoruz, yeni. Morty Mati Prost.
Şu kuleyi aç.
Prostat olmuş herhalde. Onu anlatıyor.
Kuleyi aç. Gel buraya. Şunu kes. Bu oyun burada bitti. Çık hadi sen şimdi abi.
Tamam.
Sen çık. Beni boş ver.
Ben satmam. Aileden kimsemi satmam oğlum ben. Sen kimi kestin lan az önce?
Pek vuramıyor gibi vuruyor gibisinde.
Berat, ben senin intikamını aldım kardeşim. Rahat yatıyor musun yerde?
Çok iyisin abi evet.
İşte bu. Tamam. Nefes al diye ben sen nefes al diye ben bu oyunu oynuyorum.
Bu arada Moskova o kili bize vermeyecekti.
Aha.
Gel. Başladık biz hadi.
Bir şey diyeyim mi? O shutdown aldım ya. Bak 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 farmım nasıl yetişti rekora. Onun dört K farm vardı, benim üç bin vardı. Şimdi dört bin oldu mu? O dört bin beş yüz. Gayet iyiyiz. Gayet iyiyiz. Benim kritik bitmedi. Ben artık ciddi modu açmış durumdayım. Siz de videoyu beğeniciklerinizi attınız. Ben de bu red'i aldım. Lancelot bana saldı. Videoyu beğeniyorsun.
Vergi ödüyorsun.
Geri çekil attım bir tane. Tamam. O da diyor ki salacağım zaten, geri çekil. Teşekkür ediyorum <laughs> Lancelot.
<laughs>
Allah razı olsun. Geri çekil. Aa, ormanları da al. Hiç acıma. Hayırlı olsun. Güle güle harca.
Aa bu ne yapıyor ya?
Ben kulemi vermem.
Yengeç yengeç gel abi.
Oğlum bu kim? Ulti at, ulti ulti.
Abo ortalık karışık karışık. Sana bir şey diyeyim mi abi? Oynadım burada ama.
Ya uf ya yanıma atmıştım ya.
Ya Berat ben sıkıldım ama kırbaç yemek istemiyorum Berat ya. Şu kırbaçlıyı tut ya.
Ne? Tamam abi. Sen sen Kaja'yı mı tutayım istiyorsun?
Bir daha ne? Tamam abi dersen. Ama benim farm iyi.
Gel o zaman abi.
Benim farm iyi Bero.
Kapat. Yo yo iyi abi iyi.
Sen benimle oynamaya devam et. Birazcık daha report yiyelim.
<laughs>
Hiç şey de yok. Hiç umursamıyor da. Oğlum gitsene takım yanına.
Abi giden maldır abi. Öyle düşün.
O zaman gel ben de gel. Ben de gel. Beraber mal alalım.
O zaman gel gidelim.
Hız ver.
Gel gidelim abi.
Oğlum ver dediğimde vermezsin. En saçma yerde verirsin birader. Ben seni anlamıyorum ki ya.
Ya abi sen, sen e ne yap?
Şakasına dedim ya.
Şimdi biz ne yaptık abi?
<laughs> Gel. Arkalarına geçtik. Hiç beklemiyorlardı arkalarına geçeceğimizi.
Şu an onlar var ya şurada abi.
Evet.
Bizim gibi sallan çıkmasını bekliyor. Biz ne yaparız? Gel abi oraya. Gel kapat.
Hayır hayır Berat Berat satarız. Berat.
E sen gelsene sen. Aha gidiyor bak gidiyor.
Tamam.
Bak onlar bizi burada bek onlar bizi burada bekliyor abi.
Gideceği varsa göreceği vardır. Aha. Aha.
Gel sat.
Kaşa.
Gel. Aha. İşte bu be öldü ki bu.
Harikasın Linux, o ne be.
Aha. Arkadaşlar.
Güzel. Çıkmam lazım.
Aşı.
Abi Moskova çok deli geldi. Berat ben neden vuramadığımı çözdüm.
Neden abi?
Çünkü benim daha fantomum bitmemiş. Kritik atmıyor çar. Bu çarın neye ihtiyacı var?
Kritiğe.
He. Kırmızı fantom ne işe yarıyor?
Kritik vurmaya abi.
He. Agalarla üç I Q <laughs> muhabbetimizin sonu bu. Tamam sıkıntı yok. Aa, bizim takım da şakası tamam. Trolü bir yana da. Bizim takım da harbiden kötü be kanka. Ya şimdi ya laf atmak gibi olmasın ama harbiden kötüler ya.
Ya şakası bir yana abi gel başlayak mı? Ne diyorsun?
<laughs> Ya sokacağım artık başlayak bir de be ya. Biraz o kırbacı ben yersem.
Demeyeyim mi?
Bir dakika yüz gold borç borç var. Ben sana yarın iki yüz vereceğim.
Sana bir şey diyeyim mi? Koş.
Güzel güzel hız ver.
Koşsan olur.
Hız.
Oğlum, bastın.
Daha da hızlı olmuyor mu?
Yok. Aha. Önüne kill düşürdü.
Bu kim önüme geldi? Ben milyonu ittirip geliyorum.
Abi, şş, dolaşım alsana benim yanıma.
Şundan bitti. <laughs> Gel gel. Hız ver.
Şuna vursana. Şuna vur. Şuna vur. Bari kule açalım. Bu cebimize para girsin. Gel abi.
Gel oğlum burada kim var bak. Ya Berat ya. Cebimize para diyor hala ya.
Gel gel midi aç bari. Abi sen
Ne? Benim harita takibim on numara oğlum. Güzel.
abi sen katledildin sanki bu arada.
Nice. Nice. Let de bende kalsaydı çok güzel olurdu da neyse. Berat.
Gel.
Bak.
Gel.
Gel oğlum. Oğlum benim yürüyemiyor lan.
Oğlum benim lider hiç, hiç kaldı. Felç kaldı benim atımda hayvanlar.
Baksana benim köpek koşmuyor.
<laughs>
Görüyor musun? Bana para ver.
Gözüküyor bu arada.
Ha düzeldi.
Güzeldi.
Allah Allah. Benim kaplan ha felç kaldığı için oynayamıyordu. Tamam Berat şimdi başlıyoruz işte.
Bahane hazır. Aa bu ne?
Bu ne yapıyor? Onu satayım.
Abi sanki sen ne yapıyorsun asıl? Bunu kessene Allah için kes.
Ya ölmüyor ölmüyor Berat, ben istemiyor muyum kesmek?
Ya
Aa geldim. Oğlum benim bak yine felçli. Abi benim Irithel'in kaplanı bozuk. <laughs> Hız ver.
o ne?
Ya. Gel hız.
Yok abi artık gitmiyor.
Ya bırak Lord'um, mavi mavi benim almam lazım. Bir dakika, zırh delme çıktı.
Çalda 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 çalda.
Berat gereksiz gelirim yaratmıyorduk değil mi?
Evet abi pardon. Burada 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 gel gel. Bak.
Be bak senin şive de gidiyor Berat sanki.
Güvenlikle alakalı. <laughs>
Güvenlikle alakalı.
Hiçbir sıkıntımız yok. Gel hız ver. Dedi kesmem lazım. Tamam çık çık.
Abi onda da hız var.
Bir şey diyeyim mi? Benim irithel harbiden vurmaya başladı.
Şimdi başlıyorsun.
Ya bırak şu red'i ya. Ha? Teşekkür ederim. Bilerek saldı. İşte bu.
Beyler Lord'dan çok uzaklaştık. Gelsenize.
Lord'u oğlum birazcık daha bizim kaderimizdeydi Berat.
Savunma yapmak da sanki yapıyoruz gibi zaten abi. Ne diyorsun?
Berat.
Şunu kes, şunu kes. Ulti atarım onun için.
Tamam. Bir daha hız.
Tamam gel. Ben ölüyorum. Ben ölüyorum. Gelir misin?
Kajan ultisi.
Yok yok ben aldım onu.
O ne?
Vahşi. Vahşi. Abi bir de bir bile alamadım.
Milyonlara vurarak can çalıyorum. Aa!
Tamam.
Ya sen nereden çıktın sokacağım fucking. Berat biz neyi yanlış yapıyoruz abi?
Bir şey diyeyim mi? Hasım pençesi çıkıyorum, bekle. Hayvan gibi can çalacağım. Berat gel benimle oyna.
Sen neredesin ki abi? Sen konuyla alakan yok bu arada yine.
Geliyorum, dur dur. Sessiz oynayamam. Jumpe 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 diyor, geri gel diyor. Videoyu beğeniyorsun.
Vergi ödüyorsun.
Lord'u çalayım da ben. E,
Bana doğru. Berat ilhamıma kaç saniye olduğunu gör.
İşte bunu demeyecektim. Şimdi. Şimdi zamanı. Gir. Hepsine gir. Hepsine. Vahşi manyak. Koş hız.
Ya.
Ya Berat ama Lilya'nın ben su.
Çeviririz ki. İstediğini yapsın. İste- istedikleri kadar bitirsinler.
<laughs> Arkadaşlar neyse, eğlenceli güzel bir maç oldu. Ben çok eğlendim. Biliyorsunuz eğlenmekti. Bir tane daha irithel videosu çekeceğim. Bu irithel videosu içime sinmedi. O yüzden sizleri öpüyorum en tatlı yerinizden. Bunu söylerken keşke mememi kaşımasaydım. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye.